Menopoz her ne kadar doğal bir süreç olsa da kadının hayatını çok, e, kökten değiştiren, çok yaygın, geniş şikayetlere neden olan bir durumdur, hormonal durumdur. Östrojen ve progesteronun azalması olarak bunu tanımlayabiliriz. Menopoz önce premenopoz dediğimiz zaman zaten o şikayetler başlar. Mutlaka herkesin bu dönemlerde bir kadın doğumla ilerlemesi ve kadın doğumun uygun gördüğü takviyeleri veya biyoeşdeğer hormon dediğimiz hormonu öneriyorsa, özel bir sakınca yoksa mutlaka bunları kullanması gerekiyor. Bunu özellikle öneriyorum. Bir bilgi olarak veriyorum size. Benim alanım değil. Çünkü, e, hormon kullanımının meme kanserini arttırdığı bilgisi doğru değil. Bu çünkü çok uzun onlarla yıldır bu şekilde bilindiği için pek çok kuşak kadın bu hormon tedavisinden hep geri durdu. Kadın doğumcu meslektaşlar da geri durdu ama bunun böyle olmadığı biliniyor. Yani meme kanseri riskini arttırmıyor. Bu net bir bilgi. Verilen hormonlar da biyoeşdeğer dediğimiz, yani normalde üreme döneminde ne kadar östrojen ve progesteron varsa vücutta o kadarı veriliyor. E, o dönem içerisinde millet meme kanserliğinden yıkılmıyorsa bu kadın grubu, demek ki menopozda da kullanılan bu hormonlarla da böyle bir şey olmayacak. Tabii ki meme kanseri gelişecekse gelişecektir ama bu kullanılan hormonlar nedeniyle değildir. Şimdi menopozun en önemli belirtilerinden bir tanesi ateş basması ve bu bazen çok yoğun olabiliyor. Gece terlemeleri, uyku bozukluğu, sinirlilik, konsantrasyon güçlüğü, göz kuruluğu, cilt kuruluğu, libidoda azalma, vajinal kuruluk, bunlar yaşamı gerçekten çok etkileyen, e, belirtiler, şikayetler. Ve biyoeşdeğer hormon kullanıldığı zaman gerçekten çok faydalı. Yani o cilt kurulukları, kemik sağlığı, nörolojik sağlık, kardiyovasküler sağlık için de bu çok önemli. Benim burada aslında bu videoyu yapmamdaki neden bu biyoeşdeğer hormondan çok korkan kişilere biraz bilinç oluşturmak. Tabii ki şeye gideceksiniz, kadın doğuma müracaat edeceksiniz ve doktorunuz özel bir, e, şey yoksa, sakıncası yoksa ve size hormon veriyorsa gönül rahatlığıyla kullanırsınız. Onun dışında yaşam açısından bir kere egzersizi mutlaka hayatınıza ekleyin. En azından yürüyüş olsun bu. Günde yarım saat, kırk dakika ne kadar yürüyebiliyorsanız tempolu bir yürüyüş çok önemli. Hatta bu yürüyüş sırasında Bazen böyle bir iki dakika kadar hızlı yürümek, ondan sonra normal tempoya geçmek, yani normalden biraz daha tempoya geçmek, yani ara ara hızlanmak, koşmak gibi olmasa da iyice hızlanmak, bu çok daha etkin bir, e, egzersiz olacaktır. Tabii ki protein, sebze ağırlıklı beslenmek ve basit karbonhidratları hayatımızdan çıkartmak. Bu zaten sadece menopoz için değil, her daim gerekli bir şey. Yani börekler, çörekler, açmalar, şunlar bunlar. Hiç yemeyin demiyorum ama oldukça mesafeli olmak. E, kompleks karbonhidrat dediğimiz tahıllar ve bakliyatlar, bol yeşillik, e, protein, e, bu bitkisel de hayvansal da tek taraflı değil. Yani bir dengeyi kurmak gerekiyor. Uyku dediğim gibi çok önemli. Yürüyüş, sigara, alkol, bunlar gerçekten her şey için çok zararlı. Bunlardan da mutlaka uzak durmak gerekiyor ama bu videonun özü mutlaka kadın doğumunuzla, hekiminizle görüşün. Hekiminiz yoksa mutlaka gidin ve size biyoeşdeğer hormon öneriyorsa mutlaka kullanın. Evet, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Sevgiler.